Selam millet. Bugün seviye sekizdeki premium şarjörlü tankları karşılaştıracağım. Hangisi en iyi, hangisi benim favorim, hangisinin artısı eksisi var? Biraz da bundan bahsedeceğim. Artık seçeneklerimiz çoğaldığı için bu tarz karşılaştırmalar yapabilirim. Yapmaya uygun e, duruma geldi sonunda. E, liste şek yani e, tankları liste şeklinde yaptım bu sefer. Yani sıralamayı o şekilde yaptım. E, şu anki gördüğünüz ilk video listeye sonuncu sıradan giriyor arkadaşlar. Ee, en son göreceğiniz videoda da listeye ikinci sıradan giriyor. Birinciyi bu videoyu almadım. Ee, <laughs> şimdi ne alaka diyecek olabilirsiniz. Onu ayrı bir video atacağım. Şu an, şu an, çünkü şu an satışta olduğu için arkadaşlar. Evet, listemize son sıradan giren tank A M X Defender. Bu arada aslında A M X Defender de şu an satışta. Defender paketiyle beraber satışta. Neden listemize sonuncu e, sırada girdi diye soracak olabilirsiniz tabii ki. Benim listeme sonuncu olarak girdi bu arada. Başkalarının listelerine farklı sıradan girebilir ama e, A M X Defender'ın e, bu statüse, bu statüde olmasının sebebi benim için e, oyuncu çevirme potansiyelinin gerçekten oldukça düşük olması. Şöyle tanklarımızı da bir alalım, aslında almamıştım ama teker her maçta en azından az bir kısa bir şekilde olsa e, bahsetmek istiyorum. A M X Defender'ı alalım. Hatta yanına da bir de e, ne koyalım? F V üç yüz bir olmasın, M kırk bir doksan koyalım. Eee <clears throat> Şarjöründeki ortalama hasar yüz altmış arkadaşlar. dört mermisinin olmasının avantajı var. Ama bu dört mermi her seferinde sokamıyor. Delişinin oldukça düşük olması. Ee, pardon yanlış söyledim. Ee, delişi iki yüz beş milimetreymiş. Allah Allah, ben bunu farklı bir A M X'le karıştırdım galiba. iki yüz beş milimetre bu arada kötü bir değer değil. Ee, seviye sekizde çok iyi bir değer de değil ama kesinlikle kötü bir değer değil arkadaşlar. Ama benim A M X Defender'da yaşadığım en büyük sıkıntılardan bir tanesi o dört mermiden illaki bir tanesi girmiyor abi. Ya boşa gidiyor, ya sektiriyorum, ya, e, nişan alamıyorum falan filan. E, az önce ilk attığım mermi gibi. Burada gerçi, e, son attığım mermiyi özellikle paletine atıyorum kaçamasın diye. Gıcık oldum çünkü ondan bir mermi yedim. Kaçamasın diye paletine attım, girmedi ama burada mesela ilk atışı sektirdim. Sektirmedim belki de boşa gitti, her neyse. Nereye gittiğini şu an göremedim ama. E, ve ortalama hasar düşük. yüz altmışlık bir ortalama hasar var arkadaşlar. Seviye sekizdeki maçlarda özetle, e, sıkıntı yaratabiliyor. E, yüz altmışlık ortalama hasar ama toplamda baktığımız zamanlarda, e, verdiği, e, tüm şarjörü sokarsanız verdiği ortalama hasar kötü bir hasar değil. E, bunun haricinde oldukça küçük bir hedefsiniz. E, kamuflaj oranı da yanlış hatırlamıyorsam iyiydi. Şöyle bir bakayım. Kamuflaj oranı burada yazıyorsa yüzde otuz birlik bir kamuflaj oranı var. Gayet iyi bir değer. Kolay kolay spot yemezsiniz arkadaşlar. E, ama genel olarak, e, bir tanktaki, e, potansiyelini ben böyle şeye bakarım. Yani maçta ne kadar, e, kendini ortaya koyabiliyor? Maçı değiştirebiliyor mu? O potansiyeli var mı? A M X Defender'da hiçbir zaman o potansiyeli görmedim açıkçası. Yaptığım ortalama hasarı da bakayım. E, bakayım yanılıyor muyum? E, bakmadım açıkçası bu arada. Şu an sizlerle beraber bakacağım. E, geçen de yine böyle bir muhabbette yanılmıştım. <laughs> Beklemediğim bir şey çıkmıştı. A M X Defender'da hızlı bir şekilde bakalım. Ama benim hiçbir zaman açıkçası e, tercih edeceğim bir tank değil arkadaşlar. Basın hesabında olmasına rağmen sadece, e, inceleme için oynuyorum. Yani hiçbir zaman gireyim de A M X Defender oynayayım demedim.
E, on altı maçta iki bin iki yüz kırk sekizde oynamışım. Genel olarak, e, benim seviye sekizlerime göre düşük bir ortalama hasar. E, zaten de bu sefer, e, tahmin ettiğim şey çıktı arkadaşlar. E, şu anda, e, fiyatı on bin gold. E, on bin gold çok çok yüksek bir değer değil aslında. E, A M X Defender gibi nispeten biraz daha yeni bir tank için ama, e, bu listenin birinci sırasındaki tank bundan daha ucuz. <laughs> Öyle de bir olay var arkadaşlar. O yüzden A M X Defender'a on bin gold'u ben şahsen önermem. Ya bilmiyorum, ben bu tarz tankları ısınamadım. Yani on üç elli yedi de aynı şekilde mesela A M X on üç elli yedi G F var. Onun da şarjöründe altı mermi vardı, yedi mermi vardı. Böyle bayağı böyle pıt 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 atıyor. Yani öyle pıt pıt mermisinde dört tane olmasından ziyade böyle üç tane olup yüz altmış yerine, e, bir yüz doksan iki yüz vurmasını tercih ederim. Böyle ben şey yapamıyorum abi, sokamıyorum ama dört mermide. Adam böyle arkadan yakalamadığın sürece, e, illaki bir sıkıntı oluyor. Taretinin geriden olmasının da bir dezavantajı var açıkçası. E, tam böyle tamamen geride değil ama, e, yine de nispeten geride sayılır. E, bu da, e, diğer tanklara göre benim için küçük de bir olsa bir dezavantaj. Ee, özetle benim listeme sonuncu sıradan giriyor arkadaşlar A M X Defender. Bilmiyorum, başkasının listesine daha iyi yerlerden girebilir ama, e, bendeki görüşü değişmeyecek. De-, Defender oynayayım, ha gireyim A M X on üç Defender oynayayım, A M X on üç demişim, A M X Defender oynayayım demiyorum açıkçası. Demeyeceğim de muhtemelen, e, hiçbir zaman. Evet. Şöyle bir yandan da oyuna girelim. Yanlış hatırlamıyorsam on bin gold'tu. Beraber bir bakalım arkadaşlar fiyatına. Defender paketinde de ayrı ayrı de sunmuşlardı sanki. Defender paketi ee, kaç bin gold'tu o paketin tamamı? yirmi beş bin gold. Aslında paketin tamamını düşündüğümüzde çok yüksek bir değer değil. Ee, ama ayrı ayrıyetten de satıyorlar. on bin gold'u Defender. sekiz bin beş yüz gold'da Defender M K bir. Ee, bu listenin birinci sıradaki tankı bu arkadaşlar. Defender M K bir. Kendisine ayrı bir video çekeceğim. yedi bin beş yüz'e T yirmi sekiz, I S üç Defender'de yedi bin beş yüz. Yani ben bu paketi almam. Niye almam? Ee, burada benim ilgimi çeken sadece bir tank var. Onu da giderim sekiz bin beş yüz gold'u ayrı veririm. Alırım abi tek başına. Neyse. A M X Defender'a geçelim. E, listemizin ikinci sırasındaki tanka gelelim. Onu da alayım hatta şurada. E, list, ikinci sıra derken sondan ikinci arkadaşlar. Evet, sondan ikinci tankımız Skoda, e, T yirmi yedi. Kendisini de şöyle bir, e, sıralamamıza bir koyalım. Hatta hepsini ben bir sıralamaya alayım. Ayıp olmasın. Hepsini birbirle bir karşılaştıralım. Daha sonra bu niye böyleydi, bu şu niye böyleydi demeyelim arkadaşlar. Ee, bir tankımız daha vardı. Onu da alalım. Yok, M K bir de alalım. Onu da alayım. Son tankımız nerede? Fransız. Fransız neredesin? O da burada. Okey. Bunu da aldık. Şimdi aslında ben Skoda'yla e, A M X Defender arasında çok böyle kaldım. Ben dedim A M X Defender'ın bir ön plana çıkarsam. Çünkü Skoda'dan gerçekten hoşlanmıyorum arkadaşlar. Yani nispeten yavaş bir medium. Ee, Yani cüssesine göre yavaş bir medium. Ee, en büyük avantajı gerçekten bu çok büyük bir avantaj. E, mermi geçiş aralığının bir buçuk saniye olması. E, D P M'e baktığımızda zaten bu, e, karşılaştıracağım tanklar arası, ara, karşılaştıracağım tanklardaki D P M gerçekten birbirine çok yakın. E, yakın tutmuşlar. Olması gereken de bu zaten. O yüzden herhangi bir tank D P M bakımından burada ön plana çıkmıyor açıkçası. Ama Skoda'ya baktığımız zamanlarda iki bin seksen sekiz ile nispeten diğerlerine göre daha iyi. Burada en iyi e, D P M'e sahip tank arkadaşlar. Benim sıralamada en sona koyduğum <laughs> A M X Defender bu arada. <laughs> Öyle bir tezatlık da ortaya koyalım. Ama dediğim gibi Skoda'nın da mermi geçiş aralığının bir buçuk saniye olması bir avantaj. E, delişimiz yüz doksan dört milimetre, ortalama hasarımız iki yüz yirmi. Bakın burada mesela, e, her türlü iki yüz yirmi ortalama hasarı tercih ederim. E, üç saniyede yaklaşık, e, çarpalım üç ile altı yüz altmışlık bir ortalama hasarı bırakabiliyorsunuz. Daha sonraki doldurma süremiz ise on beş doksan altı ile, e, kötü olmayan bir değer. Yani iyi bir değer değil, e, Blitz için ama on beş doksan altı yine de kötü bir değer demeyeceğim. Zaten dediğim gibi D P M'leri birbirine çok yakın hepsinin. E, Skoda T yirmi yedi de benim asla para harcamayacağım, e, para vermeyeceğim bir tank açıkçası. E, aynı şeyi bunun için de söylüyorum. Gireyim Skoda T yirmi yedi oynayayım demiyorum. Ama yanlış anlamayın mesela şunu da, şunu da söylemiyorum. Mesela Defender oynarken lan niye Defender oynuyorum, e, bu tankla oynanır mı e, gibisinden bir yorumda bulunmuyorum. Aynı şey Skoda için de geçerli. Sonuçta bunlar medium light tanklar. Ben hiçbirisi için bu yorum yapmam zaten. Orası ayrı bir olay. E, ama Skoda'da maalesef benim tercih edeceğim bir tank değil arkadaşlar. Nispeten böyle biraz daha büyük olması, e, zaten zırhının olmaması, e, sebepleriyle, e, tercih edeceğim bir tank maalesef ki değil. Evet, Skoda T yirmi zaten şu anda satışta olan bir tank da değil. Ee, eğer ki satışta olursa zaten düşük fiyatları da gelmez. Ee, bu tanklar arasında yanlış hatırlamıyorsam en yeni tank Skoda T yirmi yedi. Wargaming'in de prensibi ne abi? Ee, en yeni tank her zaman ne kadar kötü olursa olsun en pahalı olacak. Burada zaten anlayabilirsiniz A M X Defender'ın neden Defender M K birden daha pahalı olduğunu. E, çünkü A M X Defender daha yeni bir tank. E, burada da Skoda galiba bir kere satışa sunulmuştu. Ben katılanlar için çekmiştim. E, yine çok kötü yorumlarda bulunmadım açıkçası. E, yine oynamaktan keyif aldığım bir tank ama, e, bu listede yani benim sıralayacağım tanklar arasında, e, sondan ikinci sırayı alıyor maalesef ki. Evet, e, Skoda T yirmi yedide şöyle bakalım Rheinmetall ramleyebilecek mi diyecektim. Ramleyemedik, adam öldü zaten. Listemize sondan ikinci sırada geliyor. Bir sonraki tankımız yanlış hatırlamıyorsam Lorraine kırk D'ydi. Bakalım. üç bin dört yüz seksen yedi vurmuşuz. Ee, güzel bir skorla maçı noktaladık. Evet, e, Lorraine kırk D listenin üçüncü sırasından giren tank. Lorraine kırk D ile alakalı düşüncelerim böyle bazen değişiyor, bazen iyi hissediyorum, bazen lanet olsun böyle bir tanka diyorum. Şimdi bu da büyük bir tank. Yani bir ben medium'un büyük olmasını sevmiyorum abi. Medium dediğin, e, tip bakımından nasıl diyeyim, şöyle açayım. Hatta Defender M K bir, o da aslında çok da küçük bir tank değil.
Bu tankların arasında yani böyle e, T kırk dört, T elli dört, T elli dört Lightweight bunlar bana böyle tam böyle medium havasını veren tanklar. Yani diğerleri karakteristik farklı özelliklere sahip tanklar. Lorraine de gerçekten büyük bir tank abi. Yani e, yalan yok, tamam bir F C M elli T değil ama e, gerçekten büyük bir tank. Yani hem büyük bir tanksın hem zırhın yok. Bu sebepten ben birçok durumlarda lanet olsun Lorraine kırk T'ye demişimdir. Ama bunda aynı, e, Skoda'da söyleyeceğim şeyi bunda söylemeyeceğim. Cüssesine oranla çok hareketli. Yani e, hızlanması, e, maksimum hızı falanı filanı Lorraine kırk T'nin gayet güzel. Hatta şöyle bir bakalım. Maksimum hızımız altmış kilometre, dokuz yüz otuz beş beygirimiz var. Güç ağırlık oranı da gayet güzel. E, ben beğeniyorum bu bakımdan. E, mermi geçiş aralığı iki buçuk saniye. Lorraine'in de şöyle bir avantajı var. E, toplam şarjöründeki mermi sayısı e, dört. Ortalama hasarımız iki yüz yirmi beş. Yani bir şarjörü bıraktığınızda gerçekten ciddi hasar verebiliyorsunuz diğer tanklara göre. E, buna A M X Defender'a dahil. Ama tabii şöyle bir de handikapı var. E, tamam dört tane mermiyi bıraktık. Ondan sonra ne olacak kardeşim diyecek olabilirsiniz. Ondan sonra en büyük sıkıntı işte Lorraine'le yaşıyorsunuz. yirmi saniye abi. yirmi saniyelik bir yükleme süresiyle karşı karşıyasınız. Bu yüzden Lorraine'in ben sıralamasında çok arada kaldım açıkçası. Defender ve Skoda'da yaşadığım şeyi bunda da yaşadım. Ee, an dedim Lorraine'i bir aşağı mı kaydırsam, en aşağı mı kaydırsam, yok en aşağı kaydırmayayım abi dedim. Ee, Defender'ı bir yukarı mı alsam, yok dedim Defender maç çeviremiyor. Böyle bir kararsız kaldım üç arasında açıkçası ama en sonundaki fikrim bu şekilde. Lorraine de listemize üçüncü sıradan giriyor. Ee, gireyim de Lorraine oynayayım dediğim oluyor mu? Oluyor şahsen. E, bundaki en büyük sebeplerden bir tanesi şarjöründeki dört tane mermi ve iki yüz yirmi beşlik ortalama hasarda güzel bir mermi, şey, güzel bir şey bırakabiliyorsunuz. Bir de hızlı bir tank. Yani ben seviyorum bildiğiniz gibi hızlı tankları. Ne kadar e, zırhı olmasa da, büyük hedef olsa da sevdiğim özellikleri var. E, bu yüzden Lorraine benim sıralamama üçüncü sıradan giriyor. Başkasının sıralamasına muhtemelen belki daha kötü yerden girebilir. E, böyle şarjörünü dört mermiyi bırakacaksın abi. dört mermiyi bıraktıktan sonra durmayacaksın abi. Yani giderken vuracaksın o mermiyi. Ondan sonra bir yirmi saniyen var çünkü. Yani gideceğin yeri bilmen lazım. Hızını almış olman lazım. O yüzden yardıra yardıra ilerleyeceksin. Evet, şu an Güney'in ağlaması var. Muhtemelen buraya girmeye çalıştı. Annesi izin vermedi ben video çekiyorum diye. <laughs> Benim odaya girmeye bayılıyor video çektiğim odaya. Evet. Şimdi devam edelim. Özellikle çok hızlı şeyi sıralamayacağım arkadaşlar. Şu var bu var diye. O yüzden eğer her tanktan bir video aldığım için e, o konulara çok detaylı bir şekilde giremem. E, Lorraine de şu anda satışta olan bir tank değil ama gelirse de muhtemelen e, yüksek bir fiyata gelecek bir tank değil. E, uzun zamandır oyunda olan bir tank arkadaşlar. Ee, evet, Lorraine bu şekilde. Videoyu ben tam böyle yorumlarım bitince video biter diye ayarlamaya çalıştım ama bitmedi bu sefer. Ulan arkanı döndüm, benim bekliyorsun E yetmiş beş D S G. Gerçi kim bekleyecek? Kimse yokmuş o tarafta. Neyse M altıcım sen de gel abi. üç mermim var.
üç mermi de senin de icabına bakayım diyeceğim. İlk mermiyi sektirdim. Neyse ki diğerini de garajına gönderdik. E, Lorraine listemizin üçüncü sırasında. Bu arada beş sıralama var. E, beş ve dördü yaptım. üçüncü Lorraine. Şimdi ilk ikiye geliyoruz arkadaşlar. Listemizin ikinci sırasında kim var? Beklemediğiniz bir tank var arkadaşlar. Evet, listemizin ikinci sırasında Küçük Behçet var. Ee, bu da şahsen böyle inanılmaz favori bir tankım değil ama seviyorum. <laughs> Evet, şöyle bir özellikleri, ben bu tankın incelemesini sizler için çekmedim. Katılanlara özel var. Detaylı bir incelemesini yaptım ben katılanlara özel. Muhtemelen kanalda ilk defa görüyorsunuz genel olarak. Ee, asıl ismi e, Bet Chatillon Boruske gibi bir ismi var. Ben Küçük Behçet diyorum kendisine. Daha kolay oluyor söylemesi. Tabii Behçet'e nazaran daha farklı özelliklere sahip. Aslında böyle bilgisayardaki Behçet'e daha yakın bir tank. Şimdi bizdeki Behçet'e bakıyorsun üç yüz on vuruyor. Ee, hızlı bir şekilde dolduruyor. P C'deki Behçet'e bakıyorsun abi. Ee, çok yüksek bir doldurma süresi var ama verdiği hasar falan daha yüksek. Bizde tam tersi ama burada Küçük Behçet biraz daha bu özelliklere yakın e, bir tank. E, kağıt üzerindeki özelliklere bakıp aldanabilirsiniz. E, abi bu tank niye listenin ikinci sırasını aldın? D P M'i hepsinden daha kötü e, diyebilirsiniz. Haklı olarak e, gerçekten D P M kötü arkadaşlar. E, ama benim oyun tarzıma bir uygun bir tank. Yani o iki mermiyi soktuktan sonra e, gidebiliyorum, kaçabiliyorum. Küçük bir hedefsiniz. E, bir Lorraine değilsiniz. Bir Skoda değilsiniz. E, hareketliliği şahsen bir tık düşük beklediğimden. Ben böyle biraz daha hızlı bir e, tank beklemiştim. Sonucunda orta tank olarak geçiyor. Light tank değil arkadaşlar. Ama şahsen böyle bir tık daha şey bekledim. Hareketlilik bekledim. Delişi yüz doksan milimetre, diğer tanklara nazaran bir tık daha düşük. Ama buradaki en sevdiğim özelliği e, iki saniyede arkadaşlar. üç yüz on değil mi? üç yüz yirmi pardon. iki saniyede altı yüz kırk ortalama hasarı vuruyorsunuz. Yani bir anda bırakabiliyorsunuz o hasarı. Beklemenize gerek yok. Bir dört şarjörü bekleyeyim tak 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 vurayım diyemiyorsunuz, demiyorsunuz yani. iki şarjörü vurup mermi yemeden kaçabiliyorsunuz. Ee, benim oyun tarzıma gerçekten çok yatkın bir tank. Ee, ne kadar ortalama hasar yaptığıma da birazdan bakarım. Hatta girip bakayım şimdi. Ee, dediklerimi e, kanıtlayacak bir ortalama hasar yapmış mıyım? Tahminimce iki bin dört yüz iki bin beş yüz oynamışımdır diye düşünüyorum. E, bakalım bunun altında oynamışsam e, demek ki e, bir şeyleri yanlış e, söylüyorum hem size hem kendime. Şimdi şöyle bir seçelim. E, mediumlar. Fransız değil mi bu? Evet. Behçet tanklar. Evet. iki bin sekiz yüz altmış sekiz oynamışım arkadaşlar. Beklediğimden de yüksek. Evet. yirmi bir maç yüzde yetmiş iki win rate, e, iki bin sekiz yüz altmış sekiz ortalama hasarla e, gerçekten yüksek bir ortalama hasarla oynamışım. Dediğim gibi yani benim oyun tarzıma gerçekten yakın bir tank olduğu için ben bu tankta bu ortalama hasarı yaptım. Bu yüzden de ben bu tankı çok sevdim. Yani bir anda e, altı yüz kırkı vuruyorsun, sonra Vın Turizm abi. Direkt kaç. Vın Turizm. E, küçük hedefsiniz. Kolay kolay yemiyorsunuz ama tek böyle beklediğim bir tık daha hareketli olsaymış keşke. Yani böyle Behçet olarak düşündüm tankı hep. E, seviye ondaki Behçet var ya Fransız hep. Onun gibi hissettim. O hareketliliği bekledim tanktan. Onu bulamayınca böyle ben dedim bu tank hafif yavaş mı ama aslında yavaş değil. Ama yani bilmiyorum elinizde olan var mı, şu tanka e, satın alan var mı böyle. İnsan böyle bir tık daha e, hareketlilik bekliyor şahsen.
E, bir de arkadaşlar bu tankın nişan alması kötü. Yani bir medium tanka göre kötü. E, iki yirmilik bir nişan alması var. E, maksimum hızımız altmış kilometre. E, gayet güzel gidiyor ama hareketlilik az daha beygir vermeleri gerekiyormuş bu tanka. Yani biraz daha beygire ihtiyaç varmış. dört yüz elli bir beygir. Gerçi muhtemelen bu tank oldukça hafiftir. Ama ne kadar hafif olduğunu şu anda buradan göremiyoruz. E, bunun haricinde herhangi bir zırh yok zaten. yetmiş beş milimetre taret, altmış milimetre de gövde zırhına sahip. E, tareti ortada, ne önde ne arkada. E, ama en azından tamamen böyle A M X Defender gibi de değil. E, dediğim gibi beş T'ye yakın bir tank. E, o izlenim veriyor bana ama e, oynadığın zamanlarda böyle, e, aslında karakteristik özelliklerinin tamamen farklı olduğunu görüyorsun yani. Daha çok böyle güzel hasar bırakan, e, şarj, genel dol-, dolum süresi yüksek olan bir tank. Mesela şu maçın sonunu anlatayım. bire üç kaldım gördüğünüz gibi. E, şimdi şurada böyle fake gibi atalım V K'mıza. Bir mermi vurdum üç yüz beş. İkinci mermiyi burada vurdum üç yüz otuz. Arkadan da koşa koşa gelen bir Su yüz otuz var. Bir de H atıyor seni çakal. Geçireceksin değil mi? Bak şimdi nasıl koşa koşa geliyor. Ben kaçacağım zannediyor. Aslında kaçıyorum ama, e, orada aslında ben doldurmamı bekliyorum abi. Yani doldurmayı bekliyorum. Burada tam kaçarken o mermiyi attı. Bak şimdi şu mermiyi attı. Tamam dedim, gel Su yüz otuz gel. Koşuyorsun. Ne oldu? Nereye kaçıyor şimdi seni çakal? Aldık burada suyu. Oo, I S üçün gelişe bakar mısın I S üçün? Adam öyle bir geldi ki yine güzel kaçtım orada son anda ama şu anda bir mermi yeme ihtimalim yüksek. Neyse ki I S üçten yemedim abi. Diğerinden yedim. Ee, maç çevirme potansiyeli olan bir tank. Ee, zaten bu maçta o maçlardan bir tanesi. <laughs> A M X Defender'la öyle bir maça denk gelmedim muhtemelen. Ee, hatırlamıyorum. Belki olmuştur ama ne kadar kötü tank olsa da öyle maçlar abi çok, e, oyun oynarsanız geliyor. Bu arada, e, bundan sonra yani, e, iş yerinden ayrıldım arkadaşlar. Yeni işim, e, olana kadar, e, inşallah olur, inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Yaklaşık bir yirmi günüm var. E, bu yirmi günde, e, elimden geldiği kadarıyla her gün video gelecek. Aklınızda olsun. Hazır olun bu ara. Video bombardımanına. E, canlı yayın yapar mıyım? Muhtemelen canlı yayın da yaparım. E, canlı yayın yaptığım günler video koymam ama, e, her gün ya bir canlı yayın, e, ya bir video olacak. E, düşük seviyeleri de koyacağım. Özellikle istediğiniz diye zaten bu tarz şeyleri çekiyorum ben. Bu mesela seviye sekizdeki şarjörlerin karşılaştırması. Mesela yarın ne yaparım? Ee, seviye sekizdeki light tankların karşılaştırması. Seviye sekizdeki top ağır tanklarım. Ee, seviye dokuzdaki, e, favori üç ağır tankım. Seviye yedideki favori üç ağır tankım. Aklıma gelmeyen fikirler olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben sizin yorumlarınızı arkadaşlar, e, ciddiye alıyorum. E, hatta dünya kadar video yaptım sırf gördüğüm yorumlardan dolayı. Farklı farklı benim düşünmediğim, aklınızda olsun, yazabilirsiniz yani. Bana fikir veriyorsunuz. Ben de hepsini okuyorum. Evet, güzel bir maçta, e, dört bin altı yüz altmış yedi hasarla, e, noktaladık. As madalyamızı da aldık. Son tankımız arkadaşlar, e, muhtemelen biliyorsunuzdur.
E, listenin birinci sırası diyeceğim de bir değil arkadaşlar. Listenin aslında ikinci sırası. Ya, e, bir ile iki emin olamadım. Progetto ben çok uzun zamandır söylüyorum. Benim favori, e, medium tankım diyorum. E, şarjörlü veya şarjörsüz. E, benim favorim Progetto ama burada Progetto'yu almak ne kadar doğru? Progetto aslında şarjörlü bir tank değil arkadaşlar. Auto reloader bir tank. Yani, e, diğer tanklar gibi mermileri vurduktan sonra genel bir doldurum beklemiyorsunuz ama yani sonucunda normal tank da değil, alayım dedim. E, almasaydım eğer, e, listenin ikinci sırası Küçük Behçet, birinci sırası Defender M K bir olacaktı. E, şu an aldığım için, e, listenin birinci sırası, e, Defender M K bir, ikinci sırası Progetto ama bu konuda da ben hala kendim açısından da emin değilim. Yani önceden Progetto'yu daha çok seviyordum. Son zamanlarda Defender M K bire daha yakın oldum. E, ama Progetto'nun çok ciddi bir avantajı var arkadaşlar. Yani auto reloader olmasının, e, normal şarjörlü tanklara göre çok çok avantaj bence. Yani hiçbir zaman, e, sıkıntıya düşmüyorsun. on altı on yedi saniye ne yapacağım demiyorsun. Yaklaşık beş altı saniye sonra tekrardan doldurmuş oluyorsun. Tekrardan ortalama saniye, tekrardan bir iki yüz kırk vurabiliyorsun ki e, Progetto'nun şöyle bir avantajı var. Diğer medium tanklara göre, yani karşılaştırdığım medium tanklara göre Behçet'i saymazsak ortalama hasarının daha yüksek olması. Yani iki yüz yirmi beş değil de iki yüz kırk vuruyor. Bu sebepten de ben Progetto'yu daha fazla seviyorum. Mermi geçiş aralığı iki buçuk saniye. E, bu bakımdan da çok iyi. Zaten auto reloader hiçbir zaman sıkıntıya uğramıyorsun. Bak şu mermiyi de vurdum mesela. altı nokta iki saniye sonra tekrardan doldurmuş oluyorsun ki altı nokta iki saniye aslında yüksek bir değer de değil yani. E, her yönüyle çok sevdiğim bir tank şahsen. Şöyle baktığın zamanlarda da iki bin otuzluk D P M'imiz var. E, dezavantajları var mı? Var. Delişi düşük. yüz seksen milimetre. E, yüz seksen sıkıntılı bir değer abi. E, yüz doksanı kötü demişken yüz seksene iyi diyemeyiz tabii ki. E, keşke buradan, burada da bir tık daha iyi olsaydı. E, kağıt üzerine baktığımızda yaptığım ortalaması aslında belki Defender M K, hatta Defender M K ile Progetto'yu bir karşılaştıracağım ama merak ettim ben de şu anda. Dedim ya arada kaldım. Defender M K biri mi biri alsam, Progetto'yu mu biri alsam. Progetto Auto Reloader olmasa kesinlikle iki sıraya giremezdi. Orası kesin ama hala böyle aradayım yani. Defender M K bir mi, Progetto mu? Yani Defender'ın da gerçekten, ee, hulldown oynama keyfi, e, çok fazla yani. O keyfi inanılmaz veriyor bana da gerçekten. Şöyle bir bakalım ikisi arasındaki ortalama hasar farklarına. Şöyle öncelikle bir M K biri seçeyim. M K bir ile ne yapmışım? E, elli dört maçta iki bin altı yüz on yedi ile oynamışım arkadaşlar. Güzel bir ortalama hasar. Az buz maç da değil. Yani diğerlerine nazaran az buz maç değil. Ben çünkü benim basın hesabında, e, hiçbir tankta böyle çok fazla sayıda maçım yok. O yüzden elli maça iyi maç sayısı diyorum. E, iki bin altı yüz on yedi dedik. E, şimdi bir de şeye bakalım. E, Progetto'ya bakalım. Evet, Progetto'yla da doksan beş maçta iki bin beş yüz yetmiş altı ile oynamışım arkadaşlar. Çok yakın ortalama hasarlar. Yani neden arada kaldığımı siz de görebilirsiniz burada. <laughs> Gerçekten ikisinin arasında arada kaldım. Ama şu an için Defender M K bir diyorum. Evet millet, videonun sonuna geldik. M K bire ayrı bir video çekeceğim zaten, merak etmeyin. Şimdilik görüşmek üzere.